Yurt dışından çalışma izin başvurusu, yabancının uyruğunda bulunduğu veya daimi ikametinin olduğu ülkedeki Türkiye Cumhuriyeti temsilciliklerine yapılır. Temsilcilikler, olası değerlendirmeleri ile birlikte bu başvuruları bakanlığımıza iletirler. Başvuru yapılan temsilcilik, elektronik ortam üzerinden haberleşebildiğimiz yani online bir temsilcilik ise yabancıya bir referans numarası verilir. Yabancı bu referans numarasını Türkiye'deki işverenine bildirir. Bu referans numarası kullanılarak işveren tarafından elektronik ortam üzerinden bakanlığımıza çalışma izin başvurusunda bulunulur. Elektronik başvuru işverenin e-devlet şifresi ile yapılır. Hemen belirtmek gerekirse, online olmayan bir temsilcilikten yapılan başvuruda yabancıya bir referans numarası verilmediğinden işverenin yapacağı elektronik başvuru esnasında bu alan boş bırakılır. Başvurunun tamamlanması ile sistem tarafından kabul edilip onaylanan barkodlu başvuru formu çıktısının işveren tarafından kağıt ortamında imzalanması ve varsa eklenmesi gereken belgelerle birlikte şahsen veya posta ile bakanlığımıza teslim edilmesi gerekir. Yabancının yurt dışında olması nedeniyle başvuru formunda imzası bulunamayacağından bakanlığımıza teslimi yapılacak form ve belgelerle birlikte işveren ile yabancı arasında yapılmış bir iş sözleşmesinin aslının da bulunması zorunludur. Bütün bu işlemlerin yabancının temsilciliğimize başvuru yaptığı tarihi takip eden en geç on iş günü içerisinde tamamlanması gerekmektedir.